Nasıl ekonomi, geçinebiliyor musunuz? Nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Söylediğinizin tam tersi, zorlanıyoruz, zorlanıyoruz. Ee, karanlıkta pazara gidiyoruz. Dökülmeye yüz tutmuş malları alıyoruz. Onları da bir şekilde ayarlayıp yiyip içip karnımızı yarım karın doyurup e, yatıp uyumaya bakıyoruz.
Emekli misiniz?
E, yaş altmış yedi daha da olmasın.
Şey, emekli e, maaşlarına bir zam söz konusu. Henüz açıklanmadı ama ne kadar olmalı?
Suya zam yapmışlar, ekmeğe zam yapmışlar. Öbür yiyeceklerimiz yine zamlanmış. Ne yaparsa yapsınlar, e, vermeden almışlar. Vermeden almak Allah'a mahsus. Yok, yanlış mı söyledim?
Beklentiniz ne ölçüde?
He, almadan vermek Allah'a mahsustur.
Evet.
Ve ne yaparsa yapsınlar bir şey yapamazlar. Benim düşüncem şuydu. E, emekli maaşlarını durdursunlar ya da az artırsınlar. Fiyatları da aşağı indirsinler. Aşağı, aşağıda indirmediler, yukarı çıkardılar.
Evet. Şimdi ha zam, zam olmasın ama fiyatlar da çıkmasın, değil mi?
Bir verme ve fiyatlar biraz insin, insin, aşağı düşsün.
İyisin.
Onu yapmadılar. Pazarda gördüm biber altmış lira, dolma biber. Patlıcan elli beş lira, kabak elli dört lira. E ben hangisini alayım bunun? Kırıntısına bakıyorum. Tabak, tabaklar, tabaklarda kırıntısına bakıyorum.
Tane tane mi alacağız, değil mi?
Tanesinden de vazgeçtim, vazgeçtim. Kırıntısını da satıyor adam otuz beş lira diyor. O bile pahalı. E ne yapacağız? Bundan sonra ağzımızda yemeyeceğiz, burnumuzda koklayacağız.
Çok te-
Ha, duvarları yalayacağız. E ne yapacağız? Köye mi döneceğiz? Köye dönsek ne olacak? Oralar da aynı. Bilmiyoruz. Ee, Allah millete yardım etsin.
çok teşekkürler amca. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun.
Ee, emekli misiniz?
Yok, da alamadık.
Daha olamadınız. Peki ee, nasıl gidiyor ekonomi?
Ha. Ekonomi nasıl gidiyor? Ekonomi giden kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor.
Tabii canım.
Ee, e, emekli maaşlarına bir zam söz konusu. Ne kadar olmalı?
Valla em emekli olmadığım için hiç o konuda bir şey düşünmüyorum. Olsa ne olur ki? Kaş, kepçeyle, kaşıkla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar.
Çok e, fahiş fiyat artışları var.
Zaten ilk önce bir, bir ilk önce marketleri bir el almaları lazım.
Ne yapmalı devlet?
Devlet mi? Takip etmeleri lazım. Millet stok yapıyor. Git Topkapı'ya BİM'e, Timbir'e. Topkapı'ya Timbir'e git. Timbir'de geçen senenin kaşarları var. Geçen senenin.
Geçen yılı.
Geçen yılın kaşarları adam stok yapmış dağlar kadar. Dağlar kadar stok yapmış, satmıyor. Devlet hiç görmüyor mu onları?
Denetimler artırılmalı diyorsun.
Nerede denetim ya? Halde hiç denetim yok. Git sebze haline, halde denetimin adı yok. Adı yok. Zabıtalar dikmiş dört tane zabıtalar oraya. Zabıtalar keyif atıyor. Adam çıkışı sormuyor bu faturayı nereden aldın malı, kaça aldın, niye aldın? Sonra neden yok abi. Halde dikmişler dört tane adam, başka bir şey yok abi. Bitmiş hal. Halde millet tuttursa domates biber satıyor.
Esnafın e, insafına kalmış.
Tabii.
Mal az gelirse fiyatı yükseltiyorlar. Mal çok gelirse fiyatı azaltıyorlar. Adam adam orada çöpe atıyor malı.
Devlet denetimleri artırmalı diyorsun.
Havuç. Dün bir kamyon havuç yüklediler ya. Havuç ya. Çöpe atmış ya. Çürümüş. Satmamış ya. Limon. Çürümüş satmamış. Ben her gece hale gidiyorum. Ben her gece haldeyim. Yazık günah ya. Yazık günah abi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim abi.
Sağ olun.
Evet.
Ee, bu konuda e, devlet ne yapmalı? Yani no, nasıl olacak? on lira olan şey bir gün sonra on iki lira, bir gün sonra on dört lira.
Vallahi geçen gün diş macunu bakmış benim eşim. Ee, yetmiş liradan yüz yetmiş liraya çıkmış. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ne yapması gerektiğini bence onlar da bilmiyor. Bakalım Mart'tan sonra diyorlar asıl. Pek iyi değil, hiç iyiye gitmiyor. Allah yardımcısı olsun bu milleti ya.
Çok teşekkürler.
Vallahi çok eyvallah.
Çok, çok sağ olun. A- alış
Yani sadece sosyal medyadan bir iki e, kınamayla
bizi alıştırdılar mı yoksa böyle çok e, tepkisiz bir toplum haline mi geldi?
bizi bastırdılar, korkuttular. E, ama yaşanabilecek yani bir savaş olsa bu ülke ancak bu kadar kötü olurdu bence. Yani düşmanımız da belli değil içimizde. Aynı zamanda o kadar e, bastırıldık ki tepki vermiyoruz. Tepki vermediğimiz için gitgide artıyor ve son nerede patlayacak bu insanlar bilmiyorum. Yani ne zaman artık yeter diyecekler.
Şimdi Almanya'da e, bir akaryakıt zammı yapılıyor. Bütün tırlar otobanı kapatıyorlar ve hükümet o zammı geri almak zorunda kalıyor iki gün sonra.
Almanya'da şu an şey de
Şimdi mesela bizde yani bir bakıyorsunuz bir gecede inanılmaz zamlar geliyor. Kimse sabah kalkıyoruz devam ediyoruz yani.
Devam yani e, sadece sosyal medyada bir konuşma şekli var.
şu şeyleri sorsana.
Onun dışında
Emeklilerle konuşmuyor musun?
Evet.
Emekliler memnun mu? Bence memnun.
Kimse memnun değil.
Abi herkes memnun. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Herkes burada konuşuyor konuşuyor. E kim seçiyor bu adamları?
Evet.
Emekliler o kadar yırtınıyor ediniyor işte. Şu kadar oldu.
yani şöyle bir şey. Biz parasını ödediğimiz mesela işte bir tane marketten bir domates bir ürün aldığımızda e, itiraz eden insanlarız. Çürük çıktığında iade edip hakkını arayan insanlarız. Verdikleri hizme, hizmete bakın, iç e, güvenliğimiz yok. Yani İçişleri Bakanı'ndan bir güvenlik verilmiyor. Hukukta bir güvenlik verilmiyor. E, şehitlerimiz veriliyor her gün. Yani bize verdikleri hizmet yok. Ve bunu sorgulayan verginin deprem diyorlar.
O verginin karşılığını alamıyoruz.
Ben mesela Bakırköy'ü her tarafı enkaz halinde bir, şu anda öyle. Az bir sallansa bitti. Bununla ilgili vergi ödüyoruz. Ya bizim değerlerimizi bitirdiler. Bizim e, inançlarımız bitti.
Ya o senin söylediğin şey askeriye denen kurumda da vardı. Ben as, e, askerken Dağlıca katliamı yapıldı.
Değil mi?
Tamam, kaç tane? on altı tane miydi? on sekiz, on sekiz şehitti.
on sekiz şehitler.
Ee, bir kutlama vardı. İptal edilmedi. O da yapıldı yani. Yani hiçbir kuruma güvenin kalmadı ki artık. Hiçbir şeye güvenin kalmadı.
Evet. Yazık yani böyle bu iş.
Ya artık oraları da geçtik ya.
Ha bak mesela şunun maması.
Değil mi?
Aldı başını gidiyor. Evde artık makarna vermeye başladık yani. Beslemeyen insana da anlatamıyorsun bunu.
Yazık. Tabii.
Can sonuçta yani.
Tabii ki. Maşallah.
Artık.